Merhaba sevgili dostlar. Yine bir video ile karşınızdayız. Yine kripto para piyasası analizi yapacağız. Bugün önemli gelişmelere bakacağız. Kripto paralara, Bitcoin'e ve altcoin'e hepsine beraber tek tek bakacağız sevgili dostlar. Evet, bugün beklediğimiz bir haber var. Ne bu haber abi? Fed'in faiz açıklaması. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki aylık olarak faiz açıklama toplantısı Haziran ayındaki faiz oranını bekliyoruz. Bununla ilgili piyasalar nasıl tepki verecek, nasıl edecek hep beraber bekliyoruz. Burada faizin beklenen orandan yukarı çıkmasında aşağı yönlü bir hareket olabilir. Hangi aşağı yönlü hareket olabilir? Onlara bakalım. Burada 32.320 dolar seviyeleri tekrar geri çekilmeler yapabilir. Şurada gördüğümüz gibi. O destek seviyesine tutunamazsa 31.010 seviyelerine kadar da geri çekilmeler olabilir. Faizin aynı anda kalması veya düşük çıkması durumunda hareket yine yukarı yönlü olacaktır. Burada da 33.680 seviyelerine zorlayabilir. Tabi burada biz neyi gördük abi? Her zaman gördüğümüz kısım neydi? Buradaki her zaman gördüğümüz kısım şuydu. Yani Fed faiz açıklamasından önce piyasa biraz düşer. Daha sonra Fed faizi yüksek söyler veya yüksek söylemez. Yüksek söylemez ise şöyle söyleyeyim. Tekrar başa alayım istiyorsanız. O sırada tabii cep telefonlarımız <laughs> rahat durmuyor. Şu an sessize aldım. Şimdi Fed faiz açıklamasından önce piyasanın düştüğünü gördük. Daha önceki tecrübeleri söyleyelim. Daha sonra Fed faizi yükseltmezse piyasanın yükseldiğini gördük. Gerçi geçen ay ne oldu? Fed faizi yükseltmediği halde piyasanın düşüşü devam etti. Niye? Fed Bankası Başkanı Powell yine enflasyon ve faizlerle ilgili olumsuz konuştuğu için yine Bitcoin aşağı yönlü kırıldı. Bitcoin aşağı yönlü kırılınca ne oldu? Tüm piyasalar aşağı yönlü kırıldı. Şimdi burada yine aynı senaryolara karşılaşabilmemiz ihtimaline karşı ne yapacağız abi? Tekrar geri çekilebilecek seviyelere bakmamız lazım. O seviyeler hangi seviyeler abi? 32.000, 32.320, 32.320 dolar seviyesine kadar geri çekilebilir. Yine Powell konuşmaya devam ederse 31.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilebilir. Zaten alım noktalarımızdan biri bizim 32.320 idi, biri de 30.000'di. Hala bu seviyelere stop korumak lazım. Stop limit koyarak korumak lazım. Peki ne yapmamız lazım? Diğer üste gider. Oldu ki çok <laughs> beklentim yok ama oldu ki yukarı yönlü gitti. Burada çatır çatır EMA bantlarını kırıp yine 34.776 dolar seviyelerine gidebilir. Tabi buradaki riski alan dediğimiz gibi 32.771'in altına düşmeyecek. 32.320'nin altına düşmeyecek. Şu an gördüğünüz gibi ciddi satış yemeye başladı. Türkiye saatiyle baktığımızda saat 3.30'da açıklanacağını hesaba katarsak bu mumu kapanacak. Mumun kapatmasına yarım saat var. Bir sonraki mumun Bir saatlik süresinde açıklandıktan sonraki alan nereye gideceği bizim için önemli. Yani bu mumdan sonraki mumun açıldıktan, mum açıldıktan bir saat sonraki alanları takip etmek bizim için önemli sevgili dostlar. Biz zaten video sistemi yükleyene kadar o alanda çoğu yaklaşmış olur. Dediğimiz gibi buradaki alanları takip etmek lazım. Hemen orada hızlı hızlı Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansındaki son durum ne? Bitcoin dominansı Bitcoin düştüğü için alıma devam ediyor. Burada alım talimatlarının yüksek bir şekilde olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Burada piyasanın biraz Bitcoin'in düşmesiyle ilgili beklentisi olduğunu da görüyoruz. Burada alttan toplamalar devam edebilir. Zaten biz daha önce verdiğimiz kendi yatırım tavsiyesi olmak üzere kendi verdiğimiz alım tavsiyeleri aldığımız alanlara kadar geri çekilmeyi zaten şu an lüzumlu görüyoruz. Yine burada totale baktığımızda 8 Temmuz'da çizdiğimiz kanal arasında gidip gidip geliyor şu an. Bu kanalın içinde kaldığı sürece de ne demiştik? Alsatlar devam ediyor. Yani alsatçı tayfa masada durduğunu gözlemliyoruz dedik sevgili dostlar. Totale de baktığımızda. Hemen hızlı hızlı Ethereum'a dalalım. Ethereum'daki son duruma bakalım. Ethereum'da da yine Bitcoin ile birlikte düşüş var. Ama daha önce verdiğimiz 2017 dolar desteğini vermiştik hatırlarsanız videolarımızda. 2017 dolar desteğinde epey uğraştı, tutunamadı. Bu da yine Bitcoin ile birlikte faiz oranları ile ilgili bir sıkıntı gelirse veya enflasyon işte yüksek gelir, faiz oranları yükselir, yükseltir veya işte yükseltmesi daha kötü açıklama yaparsa bu da 1931 dolara kadar geri çekilme yapabilir. Burada Ethereum gözüküyor. Adaya bakalım. Adadaki diğer son duruma bakalım. Adadaki duruma bakalım. Evet, adadaki durumda yine aynı şekilde 2-3 günden beri gezdiği, yani tutunmaya çalıştığı 1.29 desteği kırılmak üzere 1.23'e kadar geri çekilebilir ada. Hemen DOT'a bakalım sevgili dostlar. DOT'taki son durum ne? DOT'taki son durumda aynı şekilde burada da 14 dolarlara kadar geri çekilebilir. Doge'ye bakalım. Doge zaten bu yıkımdan daha büyük yıkımla çıkacak alanlar arasında yer alıyor sevgili dostlar. Yine Doge'de burada 0.17 sentlere kadar geri çekilebilir burada. Faizin yüksek çıkmasıyla birlikte bu alanlara kadar geri çekilmesi muhtemelen Doge'de de. Hemen XRP'ye bakalım. XRP'deki son durum neymiş sevgili dostlar. XRP'deki de son durumda XRP biliyorsunuz güzel bir yükseliş yapmıştı. O güzel yükselişten sonra daha önce verdiğimiz 65 direncine vurmuş, aşağı yönlü inmişti. Burada 63'e tutulmaya çalışsa da piyasanın olumsuz tepki vereceğini tahmin ederek konuşuyoruz. Burada ne yapıyor abi? 61 sent 61 sent seviyelerine geliyor. Gelmeye de devam ediyor sevgili dostlar burada. Şimdi gelelim tekrar Bitcoin'e. Bitcoin'den önce isterseniz dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi burada Gördüğünüz gibi dolar endeksinde bir yükseliş var. Yani bu bize ne demek istiyor, ne anlatmak istiyor? Diyor ki piyasa enflasyon oranı yüksek beklediğine mukabil faiz arttırılmasa bile enflasyonla ilgili konuşma <laughs> yapılacağından ötürü dolar parametresi değer kazanıyor. Dolar parametresi değer kazanırsa ne olurdu abi? Bitcoin aşağı yönlü ivmelenmeye devam ederdi burada. Tabi ayın 18'inde Grayscale'in 16.000 küsür Bitcoin'de herhalde Para Havadis'te onu anlattık. Nerede anlattık abi? Şurada şu videodaydı herhalde. Hemen bakalım. Evet, Grayscale'in Bitcoin'in toplam 16.240 BTC'yi salması ile ilgili bir haber söylemiştik. O haberle ilgili ne yaptık abi? Burada aşağı yönlü gidişat oldu. Olacağını da düşünüyoruz. Yani Bitcoin'in sadece bugün değil ayın 18'inde de bir sallantı olmasını planlıyoruz sevgili dostlar. O yüzden ne yapıyoruz? Bu alanlara dikkat ediyoruz. Yani 32.320 dolar, 31.000 dolar ve 30.000 dolar, hatta 30.000 dolar tehlikesi hala masada olduğunu düşünüyoruz. Bunları neye göre söylüyoruz? Geçmişe göre söylüyoruz. Geçmişteki edindiğimiz tecrübelere göre söylüyoruz. Şuradan zaten şunları kapatalım. Bakalım MACD indikatörü bu konuda ne diyor? MACD indikatörü de kafayı aşağı yönlü inmiş. Hemen buradan demanta bakalım. Demantımızda ne diyor? Demand indikatörümüzde yine satış emirlerinin geldiğini gösteriyor sevgili dostlar. TextQL'e bakalım. Hemen göstermedi, şuradan tekrar buraya gelelim. Burada da gördüğümüz gibi düşüş ve yükseliş trendlerinin devam ettiğini, 32.320 dolar seviyesinin hala risk içeren bölge olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. Şimdi Bitcoin'e şöyle günlük bazda da bakalım istiyorsanız. Tekrar günlük baza gelelim. Başta Bitcoin'e baktım, sonra geri Bitcoin'e niye geri döndüm? Arada birkaç tane altcoin bakmak istedim. Bazı yatırımcı arkadaşlar onları soruyorlar. Bakın hatırlarsanız ikinci çeyrek Bitcoin vadeli kapanış işlemlerinde aşağı yönlü gidebilir demiştik. Orada girmiş. Şimdi bundan sonra bu mumu da, yani buradaki mumu da neyi bekliyoruz? Aşağı yönlü gidebilir diyoruz. Yani o da ortalama olarak nereye kadar geri çekiliyor? Yani sistematiğe baktığınızda örnek veriyorum işte Bitcoin buradayken ne kadar, yani böyle durumların ortalama tahmin iniş seviyelerini söyleyebiliriz. %3.76'lık burada farkımız var. Buradan buraya geldiğimizde %11, yani %15'e kadar bir düşüş gelir mi acaba merak ediyoruz. %15'e kadar bir düşüş gelirse bu da zaten ortalama 30.000 dolar seviyelerine kadar geri çekmesi muhtemel gibi geliyor. Belki daha aşağılarda retest edebilir. Şöyle baktığımızda hatırlarsanız bu düşüşlerde tekrar burada 30.000 dolar seviyende retest etmişti. Yani bu kadar şeyi niye anlattım size? Aynı şeyleri defalarca tekrarladım videoda, niye anlattım? Mutlaka stop limitlerinizi koyun diye. Şöyle grafiğe baktığımızda burada herhangi bir günlük 4 saatlik bazda Mantık olarak yani herhangi bir indikatör mantığıyla konuştuğumuzda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yani burada ne diyebiliriz abi? İşte omuz baş omuz diyemezsin. Alttan başka bir şey diyemezsin. Düşen trend diyemezsin ki çünkü formasyonlar çok sürekli dalgalı W formasyonları var. O yüzden sadece veri bekleyeceğiz. Veri neydi abi? Bugün saat Türkiye saatiyle 3.30'da açıklanacak Amerika Birleşik Devletleri faiz verisi. Yani şu mum 47 dakika, keşke zamanımız olsa da 47 dakika boyunca sizinle sohbet etsem. Buradaki veriyi 47 dakika boyunca buradaki veriyi beklemeye takip ediyoruz. Videoyu kapatmadan önce son tekrar hatırlatıyorum. Bugün Türkiye saatiyle saat 3.30'da Amerika Birleşik Devletleri enflasyon oranını açıklayacak. Bu enflasyon oranına göre Fed faiz arttırır mı? İşte enflasyonla ilgili kötü bir şey söyler mi? Beklenen enflasyondan yüksek enflasyon gelir mi? Bunların hepsini hep beraber görüp izleyeceğiz arkadaşlar. Saat 3.30'da parahavadis.com internet sitemizden takip edebilirsiniz. Bununla ilgili haberde bilgi edinmek için. Eğer bu haberler kötü gelirse 30.000 dolar önce teker teker 4 saatlik mumlarda destek direnç seviyelerini takip etmek lazım. İlk kalemiz neresi? İlk kalemiz 32.771 değil aslında. Orası çok artık yanaşmış güçsüz bir kale. Burayı kırarsa 32.320, daha sonra 31.000, daha sonra da 30.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilmebilir. Hatta fitil atma durumunda 28.000 seviyeleri bile görünebilir. Tekrar hatırlıyoruz. Bir bugünkü veri, bir de ayın 18'indeki Grayscale'in verdiği para vadisi bahsettik. O veri bizim için önemli. Bu verileri takip edeceksiniz sevgili dostlar. Kimse hiçbir şeyin ne olacağını, nasıl olacağını bilemez. O yüzden lütfen ve lütfen stop limitlerinizi koymayı unutmayın. Akşam 20.45'te görüşmek üzere ve her akşam 20.45'te ve her gün gündüz videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan bir şey varsa bize Twitter'dan, Telegram grubundan veya videoların altındaki yorumlardan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.